Merhaba arkadaşlar, biz şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hani adam ölmüştü. Şurada bir yerde onu gören duymuş. Fiat Doblo olacak. Neyse uzatmadan hadi geçelim. Video, video, video. Video. Bu arada bunu bir yerden çaldım oho. Sıkı söylemeyi çaldım ho. Neyse hemen başladık bile. Of, çok güzel bir Doblomla. Ben bu Doblo'nun için yapacağım. Ben bu Doblo'yu çok güzel bir modifiye edeceğim. Lan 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 lan. Uf. O ne lan orada? Çok kötü. O ne lan? Orada, orada bir beyaz bir şey vardı hemen. Şurada bir yerde miydi lan? Burada birinin yakınları vardı. Duman çıkıyor bak. Bak araba izleri de var. Gidiyor böyle. Buradan. Yok lan ben yanlış mı yaptım? Aha. Buradan devam ediyor. Şuradan yukarı çıkıyor. Aha adam var lan. Adam var, yemin billah adam var. Polis mi alsam alsam mı? Dur lan oğlum, arabayı da vermişim, hemen alayım lan şunu. Oğlum. Arabayı gidip hemen polise, hemen polise. Ben mi yalan lan, ben de mi kaza yaptım desem? Yok ya. Yan yan biraz da hopluyor bizimkiler. Adam arkada ölü. Benim yaptıklarıma bak. Tamam. Şöyle gidelim, hastane orada olacak. Hemen şöyle işler, işlemler yapılsın. İşlemler yapıldıktan sonra hemen çıkar. Oh be, sonunda işlemler oldu. Adam yaşıyor. Adam işini ben gidip şeyini alacağım. Anahtarını aldım. Şu garajın içindeymiş lan artık. Dur hemen şöyle. En, en, en altı falan koyayım. Şöyle bırakayım arkadaşlar. Oh, hemen gidip adamın Toyota Corolla'sını alalım. Lan lan lan. Lan o değil de. O değil de. Bu garajın içindeymiş lan. Yoksa alacağım. Yok lan aynen orada değildi. Şurada bir yerde olacaktı.
Bu garajın, minnak garajın içinde arabayı. Arabayı ben uzak koyayım, çalarlar belki. Yan yan biraz daha atlıyor bizimkiler. Yok mu lan kayışçılar? Kayışçılar ne alakalı? Şuraya bakayım, hemen gidip adamın kıyık arabasını alayım hemen. Hı. Oh. Oh be. Yeni bir gün. Çok güzel bir gün. Neyse. Şöyle. Arkadaşlar bu arada kapatmayı unuttum. Orada durdurmayı onu söyleyeyim. Neyse. Oh. O değil de ben ko benim yeni Corvette'ime kaza yaptım lan. Bekle lan, hemen gidip şöyle. Gidip şu arabayı koyacağım. Yan yan biraz daha atlıyor bizimkiler. Corvette'i de özledim lan. Ben bir şey de her şeyin Corvette'imin Corvette'imi göstermemek için yana atmıştım, motordan düştüm. Neyse. Şöyle. Arabayı park et. Hemen gidip o Corvette'imi alacağım. Corvette'i aldık. Oğlum tampon çökmüş, eski aldım gibi. Onda tampon, tampondu lan. Arka tamponu sanırsın. Tam tam tam. İkinci elden aldım. O değil de benim akaya görmemem lazım. Hmm, bunlar niye bana bakıyor lan? Şuradaki adamlar. Tövbe tövbe. Bak. Geri gideceğim şimdi. Bekle lan. Yakınlaştım da bakıyorlar mı? Bir dur lan, bir yakınlaşayım. Ne bakıyorsun lan birader? Sana soracağım, git bak. Sus lan. Anne sikeyim, adam geliyor. Adam, adam silahı çıkarttı şu an. Kaç kaç. Yan yan biraz daha değil. Bu arkadaşlar burada çok konuşmayacağım. Hasta da değilim. İşte bu. Hayır. Bu yolda yapım aşamasındaydı.
Yan yan biraz. Geriye yakar geriye. Lan arkayı da vurduk. Of, çok kötü korktum. Evet, sonunda öyle. Oğlum çok kötü hissediyorum ben kendimi kaza yapınca. Bu değil de ben ikinci elden yeni bir araba alacağım. Corvette'i satacağım şimdi. Oğlum şimdi Corvette'in T L'si kaç T L, ben bunu yaptırdım. on bin milyon mu? Bilemem, ben on bin milyona satsam ikinci elden böyle modifiyeli alabilirim. Oğlum bu araba mı ne lan? Canavar lan o, hemen gidip alacağım onu. Şuradan satın al tıkla. Ne yapıyor lan? Şimdi ben seni ezmez. Lan aynı çarp, çarpsaymış lan bari. Araba da yavaşladı lan niye? Araba arada sırada takılı gitmiyor. Ana araba gitmiyor lan. Araba gitmiyor. Bak basınca olmuyor ama çektim gidiyor ama. Gazdan çektim mi araba gidiyor. Dur lan. Aa, aa bak gel. Gazdan çektim mi gidiyor şu an. Ama gazla, gaza bastım gitmiyor. Ana neyse lan, gazdan çektim gidiyor. Biraz basınca da yavaşlıyor. Ana çok güzel oldu lan. Arabamı satın aldım. Bu arabayı da satacağım. Şu an on bin T L ve adamı kazıklayacağım. Hiç Corvette'le gelmedim. Plakasını söktürdüm. Adama sıfır T L kazıklayıp on bin T L'mi alacağım. Dur hemen hemen yapayım. Of be, şöyle de güzel bir araba ve memnun oldum. Corvette sattım. Bunu da aldım. Bu ucuz gibi abi hemen. Şöyle. Evet, dikkatli sürmem lazım yoksa çok kötü olur. Lan. Arabanın ön tampon gitti lan lan. Lan lan lan. Kurtar kurtar kurtardım. An ah, kurtardım lan. Uf, sonunda.
Yan yan biraz daha yapıp koltuğa atayım. Ee, ben şimdi ne yapacağım? Arka tampon gitti. Evet arkadaşlar, bugün sizinle videonun sonuna geldik. Şimdi o kadar çok çekemedim. Çekelim bu sefer. Hani bizim iyi bir Corvette sattı. Yeni B V M'sini aldı. Kazayı da yaptı. Tamponu da vurdu. Bu arada o değil de hani şu Corvette olan var. Yani böyle B V M'le kaza yapan var ya. Oğlum çok iyi değil yapıyor ya. İşte ona, ona bir kötü son olacak arkadaşlar. Öbürkü videoda. Çok kötü, berbat bir son. Onu söyleyeyim. Oğlum drift atmaktan korkuyorum. Neyse. Arkadaşlar hoş kalın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz like atıp ve yorum yapın. Bye. Bye bye efendim. Dur lan. Lan hadi.